Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca'da B1 ve B2 seviyelerinde sıkça anlatılan Partizip 1 konusunu ele alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Partizip 1 als Adjektiv konusunu ele almaktayız. Bildiğiniz üzere adjektif sıfat anlamı taşımaktaydı Almanca'da. Bu konunun mantığını önce Türkçe olarak anlamaya gayret edelim. Örneğin uyumak bir fiil arkadaşlar. Sonu mek ve mak ile bitenler Türkçe'de de zaten aynı şekilde, Almanca'da da aynı anlam bütünlüğü var. Mek ve mak ile bitenler fiil olarak ele alınıyor. Uyumak bir fiil. Kedi ise bir isim arkadaşlar. Uyuyan kedi dediğinizde bu bizim videomuzun ve dersimizin ana konusunu temsil etmekte arkadaşlar. Uyuyan kedi. Evet, şarkı söylemek bir fiil arkadaşlar. Türkçe'de sonu mek ve mak ile bitenler fiil idi. Almanca'da ise bunlar en takısını alarak Almanca söyleniyor. Machen gibi, lesen gibi, spielen gibi sonu en ile bitenler fiil olacak. Kız ise isim ama şarkı söyleyen kız dediğimizde bu Partizip 1 konusunun sınırlarına giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuzun gramatik kısmına. Nasıl Partizip 1 yaptığımızı kısaca anlatalım. Bir fiilin köküne ent ekleyerek arkadaşlar bir fiilden Partizip 1 yapmış oluyoruz arkadaşlar. Fiilin kökünü nasıl bulacağız? Örneğin laufen bir fiil. Mastar ekini yani en takısını attığımızda Almanca'da bütün fiillerin sonunda en vardı. En takısını atarsanız fiilin kökünü elde etmiş olursunuz. Yani lauf fiilin kökü. Ona ent ekliyoruz. Laufend oluyor. Laufen koşmak idi. Laufend ise koşan. Lachen fiili gülmek. En takısını atıyoruz. Lach fiilin kökü kalıyor. Ent ekliyoruz. Lachend. Lachend ise gülen demek. Gülen çocuk, gülen kadın şeklinde bunu devam ettireceğiz. Gelelim spielen fiiline. Spielen fiili oynamak. En takısını atıp ent ekliyoruz. Ent eklediğimizde spielend oynayan anlamına varmış oluyoruz.
Ein spielendes Kind dediğimizde oynayan bir çocuk veya das spielende Kind dediğinizde oynayan çocuk anlamı da çıkar. Örnek cümlemize bakalım. Ein spielendes Kind vergisst oft die Zeit. Oynayan bir çocuk sık sık veya sıkça zamanı unutur. Vergessen fiili unutmak idi arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Spielen oynamak demiştik. Spielend oynayan. Ein spielendes Kind dedik şimdi ise arkadaşlar. Ein spielendes Kind kann sehr kreativ sein. Oynayan bir çocuk çok yaratıcı olabilir. Können fiili ebilmek, kreatif, yaratıcı demek, sein olmak. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şimdi sizin için bir örnek cümle yazıyorum. Sıra sende köşesine. Cümleniz: oynayan bir çocuk her zaman güler. Oynayan bir çocuk her zaman güler. Spielen oynamak. Lachen fiili gülmek. Das Kind çocuk demek. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bu article'ı das olan bir örnek idi. Geldik sıradaki örneğimize. Lesen fiili okumak. En takısı atıldığında fiilin kökünü elde etmiş oluruz. End eklenince ise Partizip 1 yapmış oluruz. Yani fiilden aslında bir sıfat oluşturmuş oluyoruz. Lesend okuyan. Die Frau kadın, eine Frau bir kadın. Eine lesende Frau okuyan bir kadın demiş oluyoruz. Bakın arkadaşlar, lesen bir fiil idi. Lesende Frau okuyan kadın aslında sıfatlaştırmış olduk. Bu şekilde kolay yapılabiliyor sonuna end eklenerek fiilin köküne. Eine lesende Frau genießt die Ruhe. Okuyan kadın, okuyan, kitap okuyan bir kadın sessizliğin tadını çıkarıyor. Evet, genießen fiili tadını çıkarmak, içilen kahvenin tadını çıkarmak, kitabın tadını çıkarmak, sessizliğin, sakinliğin tadını çıkarmak anlamında. Eine lesende Frau genießt die Zeit veya die Ruhe. Evet, die artikeli ile ilgili şimdi sizin örnek cümleniz. Bankta kitap okuyan bir kadın görüyorum. Görmek sehen fiili, okumak lesen fiili, bank die Bank olarak artikeli die, die Bank olarak söylenebilir. Kitap okuyan bir kadın. Lesen fiilinde en takısı atılıyor ve sonuna end ekleniyor.
Evet arkadaşlar, sıradaki örnek cümlemiz lesen okumak demiştik. Lesend ise okuyan. Die lesende Frau okuyan kadın. Das Kind schaut die lesende Frau an. Anschauen fiili ayrılabilen bir fiil olduğu için ön ek an sona gitti. Çocuk kitap okuyan kadına bakıyor veya izliyor. Anschauen fiili bakmak veya izlemek. Das Kind çocuk. Das Kind schaut die lesende Frau an. Laufen fiili koşmak. Laufend ise koşan anlamında. Sonuna en takısı ekliyoruz. Fiilin köküne en takısı ekleyerek Partizip 1 yapıp sıfatlaştırıyoruz. Der Mann adam demek. Ein Mann bir adam. Der laufende Mann koşan adam demek arkadaşlar. Bunu da sıfatlaştırmış olduk. Geldik bununla ilgili örnek cümlemize. Der laufende Mann dedik, koşan adam. Der laufende Mann ist sehr schnell. Koşan adam çok hızlı demiş olduk. Der laufende Mann ist sehr schnell. Bakın article'ımız var. Burada der article'ı cümlenin içerisinde olduğu için laufende'nin sonuna bir e harfi ekliyoruz. Bunu ilerleyen dönemde tablo halinde vereceğim arkadaşlar. Schnell hızlı demek, sehr ise çok. Sprechen fiili konuşmak. Sprechend ise konuşan anlamında. En takısı eklenip mastar ekimiz silinip sonuna end eklenince Partizip 1 yapmış oluyoruz. Der Papagei papağan demek. Ein Papagei bir papağan. Der sprechende Papagei konuşan papağan demek arkadaşlar. Bakın sprechen fiilinin mastar ekini yani en takısını attığınızda fiilin kökünü elde etmiş oluyorsunuz. Der sprechende Papagei gehört meinem Onkel. Konuşan papağan kime ait? Amcama ait. Gehören fiili ait olmak. Der Onkel amca demek.
Der sprechende Papagei gehört meinem Onkel. Der Onkel olduğu için datif yaptık. Gehören fiili ait olmak, datif alan bir fiil. Tanzen fiili dans etmek. Tanzend dans eden anlamına geliyor. En takısını mastar ekini atıp fiilin kökünü elde ediyoruz. Ondan sonra ise end eklenince Partizip 1 yapmış oluyoruz. Die Leute insanlar demek. Bakın arkadaşlar, burada insanlar dediğimiz için ler ve lar eki geldiğinde çoğul oluyor. Die tanzenden Leute. Dans eden insanlar demiş olduk. Dikkat ederseniz burada çoğul olduğu için tanzende demiyoruz, en takısı aldı. Tanzenden Leute. Die tanzenden Leute genießen die Musik. Dans eden insanlar müziğin tadını çıkarıyor. Genießen tadını çıkarmaktı. Evet arkadaşlar, bu yapı çoğul bir yapı, plural bir yapıydı. Çoğul bir cümleydi. Bununla ilgili, çoğulla ilgili sizin cümleniz bekleyen yolcular sabırsız. Beklemek warten fiili, yolcular Passagiere, sabırsız ungeduldig. Geduldig sabırlı, ungeduldig sabırsız anlamında çoğul bir cümleyi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve çoğulla ilgili bir diğer örneğiniz oynayan çocuklar. Bakın yine lar eki var, çoğul. Oynayan çocuklar çok gürültü yapıyor. Spielen oynamak, Lärm gürültü demek, machen yapmak. Bu kelimeleri kullanarak kurabildiğiniz cümleyi yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kısa bir özet geçelim. Der article'ı yani maskülün ve nominatif olarak verilen kelimelerde der article'ı varsa ortadaki Partizip 1 ekimiz e takısı alıyor. Ama unbestimmte Artikel varsa der Mann şeklinde değil de ein Mann olarak yazıldıysa bu sefer article'ımız der olduğu için oradaki R harfini ortaya ekliyoruz arkadaşlar. Bu ayrıntıyı unutmuyoruz. Basit bir ayrıntı aslında. Şimdi ise article'ı die olan feminin kelimelere bakalım. Feminin hiçbir zaman zorluk çıkarmayan bir article. Hepsinde bakın die de olsa, eine de olsa ortadaki laufende hep E harfi alıyor arkadaşlar. Hiçbir karışıklığa meydan vermeyen bir article. Geldik das article'ına. Arkadaşlar nominatifte yani das article'ımız kelimede varsa ortada E harfimiz her zaman vardır. Das Kind.
Ama das article'ı verilmediyse, unbestimmte Artikel olarak ein Kind olarak verildiyse article'ımız das olduğu için s takısı ortaya geliyor arkadaşlar. Aynı mantık zaten der article'ında da vardı. Şimdi geldik çoğula. Çoğulda arkadaşlar ortadaki kısım n takısı alıyor. Bunu az önceki iki örnekte de görmüştük zaten. Die. Şimdi az önceki tabloları tek bir sayfada aynı karede görüp karşılaştırmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, article'ımız der da olsa, die de olsa, das da olsa değişiklik yok. Her zaman ortaya E harfi alıyor. Sadece çoğulda n aldı. Unbestimmte Artikel'de ise ortaya article'ın harfini alıyor. Der ise R, das ise S harfini almış oldu. Bu kadar basit bir ayrıntı arkadaşlar. Dersimiz buraya kadar da arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.